Renkli bir kişilik. Eminiz ki bizimle paylaşacağı çok ilginç hikayeleri vardır. Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Antep fıstıklı baklava mı yoksa cevizli baklava mı?
Bilmem baklava.
Baklava ama cevizli mi Antep fıstıklı mı?
Bilmem. Şey.
Çilekli lollipop.
Neyse bunu boş verelim, Türkiye'deki 81 ili sayabilir misin?
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalvaç, Karabük, Giresun, Düzce.
Çıkı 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 çıkı.